Bir gün öncesinde abi adamla deli gibi eğleniyorsun. Finlandiya İsveç'i döver abi. İsveç kim oğlum la?
Komşular var mı? Bak.
Hangi komşu? Zombiler mi? İşte bu klasik hani öpme muhabbeti vardır ya, yanaktan yana. -10 derecelik buz gibi bir Finlandiya havasından hepinize selamlar dostlar. Life of Fi, Finlandiya'da Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda Finlandiya'da yaşamdan bahsediyoruz. Finlandiya hakkında bilgiler veriyoruz. Eğer kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video hazırladık. Hava soğuk, -10 derecede yapıyoruz videoyu. Ve videomuzun konusu Finlandiya'ya geldiğinizde asla ama asla yapmamanız gereken 10 maddeden bahsedeceğiz sizlere. Bu maddelerin hepsi test edilip onaylandı ve çok büyük tepkiler aldım ben zamanında bunları yaptığımda. Hava çok soğuk, göstereceğimiz çok fazla şey var. Hemen videoya geçelim. Bay bay. Birinci maddeden başlayalım arkadaşlar. Finlandiya'ya geldiğinizde asla ama asla yapmamanız gereken birinci madde ise trafikte korna çalmamak. Buradaki insanlar kornayı neredeyse kullanmıyorlar. Sadece çok acil bir durum olduğunda karşıdaki sürücüyü uyarmak için korna kullanıyorlar. Eğer Finlandiya'ya geldiğinizde de bu kuralı uygulamazsanız çok büyük tepkiyle karşılaşın. Evet, ikinci maddemizde ise tanımadığımız insanlarla Finlandiya'da konuşmak. Finlandiyalıların, Finlerin kesinlikle yapmadığı bir şey bu arkadaşlar. Tanımadığı bir insanla konuşmak, bir sohbet başlatmak. Kesinlikle yapmadıkları bir şey ve siz bunu burada yaptığınızda da acayip bir şekilde garipsiyorlar. Tren diyorum, tren. Geç kaldı.
Bilmiyorum.
Tren ya, tren. Tren diyorum, geç kaldı. Saat
Bekle,
3'ü 5 geçe gelecekti. 7 geçiyor.
cep telefonuna bakabilirim. Yo.
Hava da çok soğukmuş.
Evet.
Tren diyorum, geç kaldı. Ne yapacaksın?
Aa,
İşe geç kalıyoruz ya.
bilmiyorum.
İyi, tamam. Üçüncü maddemiz ise aslında ikinci maddemize çok yakın. Şimdi Türkiye'de biz ne yapıyoruz? Böyle biriyle tanıştığımız zaman ya da işte bir arkadaş ortamına girdiğimizde orada yani çok da uzaktan olsa da yani çok yakın tanımadığımız ama orada yani aşağı yukarı az muhabbetimiz olan insanla ya da yeni tanıştığımız bir insanla ne yapıyoruz? Yani bir tokalaşıyoruz, daha sonra işte bu klasik hani öpme muhabbeti vardır ya, yanaktan yana öperiz. Abi Finlandiya'da o kesinlikle yapılmayacak şeylerden bir tanesi. Buradaki insanlar yakın temas kurmaktan nefret ediyorlar. Yani ilk defa tanıştığınız bir insanla öpmek Çok abes karşılanabilecek bir şey. Yani size ne yapıyor bu adam diye bakar. Ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor bu kadın? Niye beni öptü? Ben ne yaptım? Yani ne kötülük yaptım da beni öptü tarzında düşünebilir. Dolayısıyla buraya geldiğinizde yakın olmadığınız kimseyi öpmeyin. Daha doğrusu yakın olduğunuz kimseleri de öpmeyin. Yani burada öpme diye bir şey yok. Çok nasıl söyleyeyim ki sevginizi göstermek istiyorsanız, o insana yakınlığınızı belli etmek istiyorsanız işte şey yaptıktan sonra, ilk selam verdikten sonra gelip sarılabilirsiniz. Yapabileceğiniz en büyük şey bu, sarılmak. Ama onun haricinde öpmeye kalkmayın. Şimdi söyleyeceğim 4. ve 5. madde ise böyle Finlandiya'daki çalışma kültürünü de biraz anlatacak cinsten ve çok önemli bir şey aslında. 4. maddede size söyleyeceğim şey yalan söylemek ve gereksiz yerde iltifat bulmak. Gereksiz yere çok fazla bir kişiye iltifat etmek. Yalan söylemek yani şu konuda. Finler sizin söylediğiniz şeylere inanıyorlar. Yani siz yalan düşünmeyen insanlar, yalan söylemeye gerek duymayan bir insanlar. Dolayısıyla siz bir şey söylediğinizde karşınızdaki tereddüt etmiyor. Tamam söylüyorsa doğrudur tarzında düşünüyor. Eğer daha sonra bu ortaya çıkarsa o kişinin güvenini kesinlikle kaybedersiniz. Bir daha sizinle hiçbir şekilde iş yapmaz. Bu çok önemli bir kural. Ve ikincisi de şu, gereksiz yere iltifat etmek. Yani Finler dediğim gibi biraz böyle şey değil, İtalyanlar, İspanyollar, Türkler gibi çok sıcakkanlı insanlar değil. Yani birine iltifat ettiğiniz zaman gereksiz yere yani çok böyle mahcup duruma düşürüyorsunuz onu. Bu bir Fin'in genel mantığı. Yani ben abi ya tamam yani tamam güzel bir şey yaptım da bana söyleme işte bu kadar güzel şeyler. Ben çok hoşlanmıyorum. Yani siz güzel bir şey yaptığınızı zannederken o insan size bir başka laf söyler. Ya abi ben sana iltifat ediyorum, sen niye bana böyle bir şeyler söylüyorsun diye orada bir kavga çıkabilir. Dolayısıyla gereksiz iltifat yok arkadaşlar. Evet. 6. maddemizde ise garip bir madde var. Yani bunu ben sadece Finlandiya'da gördüm. Türkiye'de böyle bir şey yok. En azından benim gözlemim kadarıyla. Kapı deliğinden bakıp eğer komşu yoksa binanın kapısını, evin kapısını açmak. Eğer biri varsa, komşu bekliyorsa orada ya da bir ses tutuyorsanız o sesin gitmesini, komşunun gitmesini bekliyorsunuz. Yani komşunuzla konuşmak bir nevi burada değişik bir şey. Yani ben de anlamıyorum neden böyle bir şey, neden bunu yapıyorlar ama yani bu bir kültür, bunu yargılayamayız. Sonuçta burada yaşıyoruz ama böyle bir durum var. Yani Finlandiya'daki insanlar, Finler komşularıyla çok fazla muhatap olmayı sevmiyorlar. Ya Elin hadi ya. Bekliyorum seni sabah bir 2 saattir bekliyorum. Gidiyorum ben hadi. Hadi gideceğim ben.
Bekle, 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 bekle.
Ne oldu?
Komşular var mı? Bak.
Hangi komşu? Zombiler mi?
Komşular bak.
Neye bakacağım? Sen bak gel. Bilmiyorum ben.
Yok.
Var mı?
Girebiliriz.
Güvenli mi?
Güvenli.
Zombiler yok değil mi? Hadi gidelim o zaman.
Hangi zombi? Böyle.
Yedinci maddemiz ise personal space. Kişisel alan. Bir kolunuzu şöyle uzattınız ya da bir kolunuzu böyle uzattığınızda aşağı yukarı 1 metre oluyor. Yani bu 1 metrenin içerisine çerçeveleyin şöyle kendinizi, bir daire çizin etrafınıza. O sizin personal space'iniz, yani kişisel alanınız. Ve Finlandiya'da bu kişisel alana, personal space'e çok fazla saygı var. Yani bir insana çok fazla yaklaşmak, özellikle de tanımadığınız bir insana çok fazla yaklaşmak yadırganabilecek bir şey. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Biliyorum çok sıkıntılı bir şey. Yani 80 milyonluk Türkiye'de yaşadıktan sonra buraya gelip 5,5 milyonluk nüfusa sahip olan Finlandiya'da yaşarken biraz garipsenebiliyor. Tabii otobüste bunu yapamayabilirsiniz. İşte 1 metre alan otobüs, yani otobüs normal, tren normal ama işte otobüse trene binmeden önce istasyonlarda bu kurala özellikle dikkat edin. 8. maddede de small talks'lar var. Yani küçük muhabbetler var. Hani Türkiye'de olur ya, böyle bir arkadaşınızla karşılaştığınız zaman "Aa hacı ne haber ya" deyip oradan bir muhabbet başlatırsınız. Dolayısıyla bizim için sohbet başlatmak sorun değil. Biz hemen başlatırız muhabbeti, konuşuruz çat çat çat. Akşama da bir tane plan patlatırız. Ama Finler kesinlikle böyle değil. Kısa konuşmalardan, small talk'lardan nefret eden bir milletler. Bir gün öncesinde abi adamla deli gibi eğleniyorsun. Çok güzel arkadaşın sana işte ne derler, konuşuyor, muhabbet ediyor. Çok güzel bir şekilde zaman geçiyorsunuz ama ertesi gün işte okula giderken ya da işe giderken karşılaşıyorsunuz ama sizle muhabbet etmiyor. Yani karşınızda duruyor. Bunun sebebi sizi sevmemesi değil. Aslında sizi seviyor ama kendi kültüründen, içinde büyüdüğü toplumdan dolayı arkadaş muhabbet başlatamıyor. Sorun bu. Oo Mustafa abi ne yapıyorsun ya? Nasılsın? İyi misin? Allah ne olsun ya. Biz derdeyiz işte. Çoluk çocuk uğraşıyoruz ya. Ha ne yapsın? Okula başladı canım ya. Okula başladı. Çocuk hatta ikinci sınıfı dahi bitirdi ya. Bir matematik kötü. Matematiği zayıf geldi de yapacak bir şey yok yani. Fenerbahçe'nin halini sorma abi. Fenerbahçe bu sene küme düşer Fenerbahçe. 100 yıllık kulübünü hale getirdiler. Bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yok abi, balığa gidemeyiz. Balık da ya, hava çok soğuk. Balık artık dibe çekilmiştir. Balığa gidemeyiz. Olmaz bu
2,000 years later.
şekilde. Akşama gel de bir çay kahve neyin bir şeyler içelim ya. Çoluklar çocuklar sohbet etsin. Gel gel sen buraya. İyi bakalım, tamam abicim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.
Evet. Hayır. Görüşürüz.
Sondan bir önceki maddemizde ise Finlandiya'da asla yapmamanız gereken belki de en önemli şeyden bahsedeceğim arkadaşlar size. En önemli şey, Finlandiya'da Finlerin yanında İsveç'e övgü yapmak belki de yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi. Özellikle de buz hokeyinde. Yani bunu şöyle açıklayabilirim aslında size. Finlandiya vakti zamanında İsveç kontrolü, İsveç himayesi altındaydı. Uzun sürede İsveç himayesi altında kaldı. Daha sonra bu himayeden kurtuluyor, işte Rus himayesi altına giriyor, işte Kış Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını kazanıyor vesaire vesaire. Ama Finlandiya ve İsveç arasında halen çok büyük bir çekişme var. Adam sizi gömer orada, yapacak bir şey yok. Her zaman güzel konuş yani, Finlandiya İsveç'i döver abi. İsveç kim oğlum la, halen böyle krallık mırallık bir şeyler var deyip böyle bir Fin'in kalbini de alabilirsiniz.
Son maddemiz. Siyaset konusunda ya da işte din konusunda ya da maaş konusunda konuşmaktan çekinmeyen bir milletiz. Arkadaşlarımızın arasında işte sen ne kadar maaş alıyorsun, benim maaşım şu kadar, işte senin maaşın şu kadar, işte şöyle şu kadar zam aldım, bunu aldım, işte şu partiye oy verdim diye konuşabiliyoruz. Bu Türkiye'de çok büyük bir durum değil arkadaşlar arasında ama Finlandiya'da çok kötü bir şey. Cidden çok kötü bir şey. Asla yapmamanız gereken, biliyorum çok ciddileştim şu an ama cidden de ciddi bir konu. O nasıl bir kelime cümle olduysa artık. Yapmayın. Kesinlikle konuşmayın. Aldığınız para size, sizin dini inancınız kendinize, siyasi partiniz kendinize. Kesinlikle bunu bir sohbet konusu olarak açmayın. Umarım sıkıcı değil, değişik bir video olmuştur. Biz videoyu yaparken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse alt taraftan beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalımızda daha fazla kişiye hitap edebilmemiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Finlandiya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşürüz. Bay bay.
I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California.